Merhaba arkadaşlar, ben Sakarya Meslek Yüksekokulu Müdürü Doktor Öğretim Üyesi İsmail Gümüş. Okulumuz 1976 yılında kurulmuş olup 44 yıllık bir geçmişi vardır. Şehrimizde ilk kurulan yüksekokul olup halen eğitimine devam etmektedir. Kurulduğu günden bugüne 21 bin civarında öğrenci mezun etmiş olup 18 programı ile eğitimini sürdürmektedir. Teknik ve sosyal programlar olarak örgütlenmiş olan okulumuz teknik programlar şunlardan ibarettir. Bilgisayar programcılığı, makine, makine resim, mekatronik, elektronik, doğalgaz, inşaat, çevre gibi bölümlerin yanında bir de sosyal programlarımız da mevcuttur. Bunlar halkla ilişkiler, basın yayın, muhasebe, işletme, lojistik, parakende ve mağaza yöneticiliği gibi programlardan oluşmaktadır. Okulumuz uzun yıllar güçlü kadrosuyla, kaliteli hocalarıyla eğitimini vermekte olup Türkiye'de en eski okullardan bir tanesi olması hasebiyle amacını şöyle belirlemiştir. Öğrencilerimizin nitelikli olarak yetiştirilmesi ve iş dünyasına kaliteli eleman kazandırmayı amaçlamıştır. Hatta programlarımızı oluştururken ve onları hayata geçirirken olmazsa olmaz ilkelerimizden ülkeye faydası olan bir program olacak, yöreye faydası olan bir program olacak ve öğrenciye bir meslek kazandıracak bir program olacak anlayışıyla yola çıktık ve programlarımızı bu şekilde oluşturduk. Hele hele 2011 yılında 6111 sayılı kanunla Mesleki Eğitim Kanunu'na bağlanarak uygulamalı alana da geçmiş bulunmaktayız. Uygulamalı alan dediğimiz bir modelle ülke çapında öne çıktık. 3+1 modelini ilk uygulayan üniversitelerden bir tanesiyiz. Bu programla öğrencilerimizi 3 dönem okulda teorik bilgilerle yetiştirdikten sonra bir dönemde iş yerinde pratik yapmalarına imkan sağladık. Bu süreçte öğrencilerimiz İş dünyasına gönderdiğimiz öğrencilerimiz sayısı 400 ile 500, yani iki dönemi düşünürseniz 1000 civarında öğrencimizi bir iş dünyasına bir dönem uygulamaya gönderebiliyoruz. Öğrencilerimiz burada bu eğitimi aldıktan sonra iş dünyasında iş bulma imkanları doğmuş oluyor. Hele bu mesleki eğitim, yani 3+1 modelini uygulamadan önce öğrencilerimizi iş dünyası kabul etmez iken bu uygulamadan sonra iş dünyası öğrencilerimizi istihdam etmede, hatta %50'ye varan istihdamın olduğunu görmüş olduk. Bunun yanında öğrencilerimizin bir diğer kazanımı ise ÇAP diye bir uygulamamız söz konusu. ÇAP dediğimiz olay, öğrencimiz bir bölümü okurken ikinci bir bölümü de okuma imkanı elde edebilmektedir. Bunu da biz öğrenciye tanıyoruz. Yani diyelim mekatronik bölümünde bir okuyan öğrenci elektronik bölümünde de çap yaparak ya da bilgisayar bölümünde çap yaparak ikinci bir diplomaya sahip olacaktır. İşletme grubunda ise işletmede bir öğrenci okurken diyelim ki halkla ilişkilerde ya da büro yönetiminde çap yaparak ikinci bir diplomayı alabilecek. Bu imkanı da öğrencilerimize vermiş olduk ve bunu da hayata geçirmiş uygulama sürecindeyiz. İlave olarak öğrencilerimizin hayatta daha etkin ve başarılı olmaları için onlara bir yan dal programı uygulayarak onu da hayata geçirmiş olduk. Teknik ya da sosyal programlar fark etmez, hemen hemen bütün programlardan yan dal yaparak bir belge almalarına fırsat vermiş olduk. Yani örneğin işletme bölümünde bir okuyan öğrenci bilgisayar programında bir kısım dersleri alarak yan dal sertifikası kendisine vererek, mesela bilgisayar işletmenliği gibi. Veya inşaatta okuyan bir öğrenci diyelim ki pazarlamada gelip yan dal yaparak pazarlama konusunda bilgi sahibi olmasına fırsat veriyoruz. Yan dal ile de öğrencilerimizi biz hayata hazırlamış, iş hayatlarında kendilerine önemli bir belge böylece sağlamış oluyoruz. Öğrencilerimizin bu süreçte bizi tercih etmeleri kendi menfaatlerine olacaktır. Kendilerine faydalı bir eğitim süreciyle kaliteli bir sonuçla kendilerini hayata hazırlamış bulunmakta olacağımızı belirtir. Hepinize iyi günler dilerim.